Kıyametin kurbunda neler zuhur edecek muhterem Müslümanlar, değil mi? Ne kavimler çıkacak, ne akıllılar çıkacak, ne sivri fikirliler çıkacak, ne acayip düşünceliler çıkacak. Hazreti Kur'ân bunların topyekûnuna birden <laughs> cevap verme gücüne sahip olacak. Öyle mi hocam be? Yani bugün hâfızlarımızın ezberlediği, hâfızlarımızın mukâbele okuduğu, imamlarımızın mihrapta okuyarak namaz kıldırdığı bu Kur'ân-ı Kerîm demek kıyamet sabahına kadar, yıldızlar dökülüp semaların yıkılacağı güne kadar her şeye cevap verecek güçte mi? Ey vallahi öyle, billahi öyle, tallahi öyle ve milyar fazlası var. Ama hocam be, ortaçağ karanlığına düşermişiz o vakit, ne olacak? Hadi hay gidi sen de. <laughs> Evet. Ya. Gözün kör, kulağın sağır, ağzında tat alma hissi yok olmuş, elinde dokunmaktan bir şey alacak hissin yok. Ondan sonra bahaneyi Kur'ân-ı Kerîm'e buluyorsun.